Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bugünkü ayet konumuz Kur'an'ın ilk ne zaman indirilmeye başladığı, Peygamber Efendimiz'e nasıl geldiğini söylemektir. Meta ibtede'e nuzulul Kur'an. Kur'an ne zaman inmeye başladı? Kur'an ne zaman inmeye başladı? Nerede başladı? Ne zaman başladı? İşte diyor ki kâne bed'u nuzulul Kur'anil Kerim. Diyor ki oldu ki bed'u nuzulul Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlaması fissabi aşere min Ramazane, Ramazan'ın sabi aşeresinde, yani 17. gününde li erba'ine senetin, yani Ramazan'ın 17. gününde Kur'an inmeye başlamıştır. Li erba'ine senetin, 40 sene ki halet geçmişti min hayatin nebil ümmiyi, o ümmi olan okuma yazma bilmeyen Peygamber Efendimizin hayatından 40 sene geçtikten sonra Peygamber Efendimiz'e Ramazan'ın 17. gününde Kur'an inmeye başlamıştır. Allah'ın salatı ve selamı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Febeynema kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, diyor ki vaktaki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetehannesu, yani ibadet ediyordu. Ey yeteabbedu, zaten taabbud demek ibadet ediyordu. Fi gâri Hira, Hira dağında Peygamber Efendimiz ibadet ederken iz nezele aleyhil vahyu, vaktaki Peygamber Efendimiz'e vahiy geldi. İz nezele aleyhil vahyu, vahiy kendisine geldi de getiren kimse de Cibril Emin'di. Emin olan vahiy emini Cebrail aleyhisselam kendisine vahiy getirdi. Bi ayati zikril hakim, hikmetle dolu Kur'an'ın ayetleriyle Hazreti Cebrail Allah tarafından Hira Dağı'nda ibadet ederken ona vahiy getirdi. Fadammahu, Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz'i sıktı, çekti daha doğrusu sıktı ila sadrihi, göğsüne doğru onu çekti. Sümme efletehu, sonra Peygamber Efendimiz'i bıraktı. Yani onu göğsüne çekti, sıktı. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'i bıraktı. Feale zâlike bihi, Peygamber Efendimiz bu sıkma olayını, yani feale damme, Peygamber Efendimiz'e yaptı bu Cebrail bu sıkmayı. Bihi, Peygamber Efendimiz'e selase merratin, bunu 3 kere yaptı Peygamber Efendimiz. Yani Peygamber Efendimiz'i 3 kez sıktı, böyle kucaklayıp sıktı. Her seferinde de şu halde şöyle diyordu. Ve huve yekulu lehu, Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz'e diyordu fi kulli merratin, her seferinde ikra diyordu, oku diyordu. Halu hal var Resulül Kerim ve Peygamber Efendimiz de yucibu, Hazreti Cebrail'e şöyle cevap veriyordu. Ma ene biqalin, ben okuma bilmem.
Ben okuyucu değilim. Yani kıraati yapmayı bilmiyorum ki nasıl okuyayım? Zaten söylüyor. Ey leste a'riful kıraate. Ben kıraat okuma yapmayı bilmem. Nasıl okuyayım bunu? İşte ve fil merreti saliseti, üçüncü sefer sıktıktan sonra bu kez soru sormuyor. Bu böyle diyor. Kale lehu, Hazreti Cebrail ona diyor ki İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Niye böyle dedi? Yani öyle bir kadir bir Rab'dır ki sen daha okumanın o'sunu bilmez iken, yazmayı bilmez iken senin öyle bir Rabbin var ki sebeplere ihtiyaç duymadan seni okutabiliyor. Bu yüzden Allah-u Teala ona ne diyor? İkra, yani ya Muhammed, ey Muhammed oku ama bismi rabbike, o Allah'ın Rabbinin ismiyle ki ellezî halaka, yani halakake, seni yaratmıştır. Halakal insane, insanı da yaratmıştır. Min alak, insanı da bir alak denilen kan, affedersiniz, o şeyden yaratmıştır. Meniden yaratmıştır. İkra ve rabbukel ekrem. Oku, yani oku seni kerem olan, kerem sahibi olan Rabbinin adıyla. Ellezî alleme bil kalem, o ki kalemle yazmayı öğretmiştir. İnsanlara kalemle yazmayı öğretmiştir. Burada da ilmin yüceliğine işaret ediyor Allah-u Teala. Allemel insane ma lem ya'lem. Bu yüzden işte Allah-u Teala insana bilmediği şeyleri öğretmiştir. İşte bu Rabbinin adıyla oku. Bu sen okumayı dahi bilmiyorsan Allah bunları sana söylettirecektir. İşte diyor fekâne zâlike, bu olay, hani Peygamber Efendimizin başından geçen bu olay bed'e nuzulil vahyi, vahyin inmesinin başlangıcı oldu bu olay. Ve bed'e nuzulil Kur'ani, ve Kur'an'ın inmesinin başlangıcı oldu bu olay. Zaten ve lekad sebeka nuzulu diyor. Bundan önce de gerçekleşmişti. Ve lekad sebeka geçmişti gerçek. Bundan önce de gerçekleşmişti. Nuzulu inmesi, ba'dul irhasati, bazı irhasatlar, yani Peygamber Efendimizin peygamberliğine delalet eden işaretler de nedir? Deliller de peygamberlik bu vahiy inmeden önce de Peygamber Efendimiz'e gerçekleşmişti. وَلَقَدْ سَبَقَ gerçekleşmişti, önceden olmuştu. Nuzulu ba'dil irhasati, bazı irhasatlar. Şimdi irhasatlar ne demektir gençler? İrhasatlar demek yani Peygamber Efendimiz peygamberlik zamanına yakın kendisinin peygamber olacağına dair işaretler. Mesela bunlar irhasat deniliyor bunlara. İrhasat mesela Peygamber Efendimizin dağların taşların ona selam vermesi, es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah demeleri veya Peygamber Efendimiz'in salih rüyalar görmesi de irhasatlardan sayılıyor. Bu gibi irhasatlar, yani sen kemal nübüvvet zamanına yetiştin, artık nebi olacaksın, peygamber olacaksın. Bu irhasatlar peygamberliğe hazırlık dönemidir. Zaten söylüyor yani ve lekad sebeka, bundan önce de gerçekleşmişti bazı irhasatlar. İrhasat nedir? Ey işarati ve delaili, bazı işaretler ve deliller ki elleti, bu işaretler ve deliller tedullu, şuna delalet ederler, şuna işaret ederler. Ala kurbil vahyi, vahyin yaklaştığına ve tahakkukin nebi nübüvveti ve peygamberliğin gerçekleştiğine delalet eden bazı irhasatlar ve peygamberlik verilmeden önce de gerçekleşmişti. Kim bu tahakkukun nübüvveti de ve hani vahyin yaklaştığına ve peygamberliğin gerçekleştiğine kimin için? Peygamberimize, Resulül Kerim. İşte diyor min hâzihi delaili, bu delillerden birisi de er-rü'ye sadikatu fi'n-nevmi, Peygamber Efendimizin uykuda gördüğü sadık rüyalar, salih rüyalardır. Yani sahih, gerçekleşen rüyalardır. Fekâne, Peygamber Efendimiz salavatullahi aleyh, Allah'ın salatı ona olsun, la yara rü'yen, bir rüya görmezdi ki, hiçbir rüya görmezdi ki illa vakaat, ancak diyor o rüya gerçekleşirdi. Kema ra'aha fi menamihi, rüyasında aynı gördüğü gibi. Yani Peygamber Efendimiz hangi ne çeşit gece bir rüya görürse, uyurken daha doğrusu, Peygamber Efendimizin o gördüğü rüya aynı, hatta başka rivayetlerde felaki subhi, sabahın aydınlığı gibi ne olurdu, o rüyanın gerçeğini görürdü. Mesela o şeylerden bir tanesi, irhasatlardan bir tanesi de hubbuhu lil uzleti vel halveti. Peygamber Efendimizin yalnızlığı ve tek başına kalmayı sevmesi, kendisine sevdirilmesi. Mesela bunu seviyordu Peygamber Efendimiz. Çünkü Allahu Teala ile ünsiyet kurması için onu peygamberliğe alıştırıyordu. Fekâne, Peygamber Efendimiz yehlu bi gâri Hirra, Hira dağında, Hira mağarasında ne yapıyordu? Tek başına kalıyordu. Yeteabbedu rabbuhu fihi, o Hira dağında, o Hira mağarasında pardon, o Hira mağarasında Rabbine taabbüt edip ibadet ediyordu. Şimdi burada Hazreti İmam Buhari'nin bir rivayeti var. Hazreti Ayşe'den rivayet ediyor. O rivayeti biraz açacağız. Rivayetul Buhari. وَقَدْ أَخْرَجَ الْبُخَارِيُّ, Buhari ihraç etmiş, yani rivayet etmiş fi sahihi, sahih adlı kitabında fi babi, şu konuda bed'il vahiy, vahyin inmesi konusunda ma yuşir ila hada, bu söylediğimiz şeylere işaret eder bir şekilde bu Buhari Sahih adlı kitabında bir şey rivayet etmiş. Ve ila keyfiyeti nuzulil Kur'an, ve Kur'an'ın nasıl indiğine işaret eden bir rivayet ihraç etmiştir. Ki haythu rava, ki Hazreti İmam Buhari rivayet etmiştir bir senedi, bu hadisin senediyle, yani hadisin tüm sened zinciri var. An Ayşe'te, Hazreti Ayşe'den, Ümmül Müminin, o Peygamber Efendimizin eşi olduğundan dolayı müminlerin annesi radıyallahu teala anha, Allah ondan razı olsun. Enneha, bu Hazreti Ayşe kalet buyurmuş ki Evvelu ma budi'e bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel vahyi er-rü'ye salihatu fi'n-nevmi. Diyor ki ilk Peygamber Efendimiz'e ilk bidayette, yani başlangıçta kendisine vahyedilen şey Peygamber Efendimiz'e Resulullah'i minel vahyi, vahiy bakımından er-rü'ye salihatu, salih rüyalardı, salih rüyaydı, yani sadık doğru rüyalardı finnevmi uykuda. Yani Peygamber Efendimiz'e vahiy olarak inen ilk şey Peygamber Efendimiz'in uykuda gördüğü salih rüyalardı. Zaten Hazreti Ayşe buyuruyor ki fekâne, Peygamber Efendimiz la yara rü'yen, bir rüya görmezdi ki illa caet misle felaki subhi. Ancak diyor ki hiçbir rüya görmezdi ki ancak o rüya şöyle gelirdi. Misle felaki subhi. Sabahın aydınlığı gibi gelirdi. Yani sabahın aydınlığı ne demek? Yani sabahın aydınlığı gibi doğru, sabahın aydınlığı gibi sahih gelirdi Peygamber Efendimiz'e. Aynı gördüğü şey gerçekleşirdi. Sonra diyor sümme hubbibe ileyl halâ'u eyl uzletu. Yani Peygamber Efendimiz'e bundan sonra, bu olay olduktan sonra Peygamber Efendimiz'e hulvet, yani tek başına kalmaklık, insanlardan uzaklaşmak sevindirilmiş Peygamber Efendimiz'e. Ve kâne yahlu, Peygamber Efendimiz tek başına kalıyordu bi gâri Hira, Hira Dağı'nda tek başına kalıyordu, uzlete çekiliyordu. Feyetehannesu fihi, o Hira Dağı'nda, Hira mağarasında Rabbine itaat ediyordu, Rabbine taabbüt ediyordu, ibadet ediyordu. Ki feyetehannes demek, tehannüs demek ve huve taabbudu. Yani <clears throat> ibadet etmek demektir. Feyetehannesu, Peygamber Efendimiz ibadet ediyordu fihi, o Hira mağarasında, elleyaliye, bazı gecelerde, ki zevatil adedi, sayılı bazı gecelerde Peygamber Efendimiz o Hira mağarasında Allah'a ibadet ediyordu. Tabi kable en yenzi'a ila ehlihi, ehline dönmeden önce, ve kable yetezevvedu lizalike, ve azık almadan önce. Yani bir kere azık alırdı, sonra azığı bitene kadar Peygamber Efendimizin ta o azık bitene kadar tekrardan ibadet ederdi. İbadet aldığında zaten söylüyor. O bittiğinde sümme yercu, Peygamber Efendimiz dönerdi ila Hatice'te, Allah'ın salatı onun üzerine olsun, selamı onun üzerine olsun. Hazreti Hatice'ye dönerdi sonra Peygamber Efendimiz. Feyetezevvedu limisliha. Sonra aynı gene bu geçmişteki aldığı azık kadar gene Peygamber Efendimiz azık katıp kut alıyordu. Hatta ca'ul hakku, bu halet devam etti. Bu ruhani halet kendisine devam etti. Hatta ca'ul hakku, kendisine hak yani peygamberlik verilene kadar, nübüvvet gelene kadar. Feyetezevvedu limisla ibaresi ey feyehuzu min Hatice'te, Hazreti Hatice'den alıyordu, zaten zat alıyordu. Yeni bir, yani yeni bir azık alıyordu. Yastahibuhu ma'ahu ila gâri Hira, o O aldığı azık da onunla beraber Hira Dağı'na kadar musahabet ediyordu. Onu yiyordu. Ta tekrar bitince tekrar böyle böyle devam ediyordu işte. Sonra bu bittikten sonra işte diyor böyle devam etti. Ve hatta ca'ul hakku, kendisine peygamberlik gelene kadar ve huve fi gâri Hira, ama o Hira Dağı'nda olduğu halde kendisine hak gelene kadar böyle yapmaya devam etti Peygamber Efendimiz. Ama diyor böyle olduktan sonra böylece fecaehul meleku, kendisine bir melek geldi. Fekale, o melek dedi ki, Cebrail aleyhisselamdan bahsediyoruz. İkra dedi Peygamber Efendimiz'e, oku dedi. Fekale ma ene biqarin. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Kale Peygamber Efendimiz buyuruyor. Feahazeni fegattani. Bu melek beni tuttu. Fegattani, sıktı. Hatta belaga minni el cuhdu. Diyor ki ben de güç, takat kalmadı. Yani ey hatta belaga minni minhu aksa ma tahammelhu taqatul beşeriyet. Yani beşeri takatin, beşeri gücün tahammül edebileceği en son sınıra gelene kadar beni sıktı. Yani bende derman kalmadı anlamında. Sümme ersaleni. Sonra beni bıraktı. Sonra beni bıraktı. Fekale ikra. Gene dedi oku. Fekalet fekultu, ben de dedim ki ma ene biqarin. Ben okuma bilmem. Feahazeni, gene beni tuttu. Fegattani es-salisete, üçüncü seferde sıktı beni. Sümme ersaleni, sonra beni bıraktı. Üçüncü sefer sıktıktan sonra ona sormamış. Demiş ki fekale, yani iki kere sormuş, üçüncüsüne söylemiş. Fekale İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. Bu ayetleri söyledi. El ayati, yani sen bu ayetlerin devamını söyle. Feraca'a biha, Peygamber Efendimiz bu ayetlerle döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü bu ayetlerle döndü. Ama şu halde yercufu fuaduhu, kalbi korkudan titriyordu. Tabi Hazreti Cebrail'in Peygamber Efendimiz'i üç kere sıkmasının hikmeti Peygamber Efendimizle ünsiyet olsun. Peygamber Efendimiz o vahyin ağırlığını kaldırsın. Peygamber Efendimiz artık yabancı gelmesin. Bu vahiy artık ciddi bir iş olduğunu anlasın diye Peygamber Efendimiz'e bunu yapmış Allah'ın emriyle. İşte diyor ve nuzulul Kur'an fi şehri Ramazan, Kur'an'ın Ramazan ayında inmesi bu konuda fihi nassun, yani fi hakkihi nassun sarihun, bu konuda sarih bir nas vardır. Yani sarih bir delil vardır ki vadihun, açıktır fi kitabillahi azze ve cel, Allah'ın kitabında haysu yekulu, Allah-u Teala şöyle buyuruyor azze min kail, yani söyleyeni aziz olan Allah buyuruyor ki Kur'an'da Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şehru Ramazan ellezî, o Ramazan ayı ki kendisinde Furkan indirilmiştir. Yani Kur'an indirilmiştir ki hakla batılı birbirinden ayırır. Huden linnâsi, insanlar için bir hidayettir. Ve beyinatin minel huda, yani ve delaile ve hücceten limen fehimaha ve tedebberha. Yani bu insanlar ki o insanlar için ki beyinat minel huda, yani kendilerini anlayıp tedebbür eden, Kur'an'ı anlayıp anlayıp tedebbür eden kimseler için bu Kur'an'da bazı beyinatlar, yani bazı deliller ve hüccetler vardır ki hidayete götürür. Ve binat minel huda vel furkan. Bu bittikten sonra ve emma kevnul melekillezi, ancak diyor o meleğin nezele bihi huve Cibril aleyhisselam, ama diyor o meleğin Kur'an'ı kendisinin indirdiği meleğin Cebrail aleyhisselam olduğunu söyleyen ayetler ise fakat sebetet eydan, bu da aynı diğer ayetler gibi binassin sarihin fil Kur'an'ı, Kur'an'da açıkça sarih delillerle geçmiştir ki yani Hazreti Cebrail'in, peki yani tamam Kur'an Ramazan ayında indi. Peki Kur'an'ın Cebrail aleyhisselam aracılığıyla indirildiğini nereden biliyorsunuz? O da Kur'an'da geçiyor ki ve huve kavlu teala nezele bihi, o Kur'an'ı indirmiştir. Er-ruhul emin, ruhu emin olan, yani vahyin emini olan Cebrail aleyhisselam onu indirmiştir. Ala kalbike, o Kur'an'ı da senin kalbine indirmiştir. Yani ezberletiyordu da Allah ona. Litekune minel munzirin, ki sen uyarıcılardan olasın diye. Yani sen de Allah'ın rasullerinden olasın diye. O rasuller ki gönderildikleri kavimleri ne yaparlardı? Uyarırlardı. Bu yüzden kendisine litekune minel munzirin diyor. Yani sen kavmini uyarasın diye, peygamber olasın diye biz senin kalbine Kur'an'ı indirdik Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla. Tabi bilisanin, yani nezele bihi, onu indirdi. Kim? Ruh emin bilisanin arabiyyin mubin. Apaçık, apaçık, yani onu duyan kimseler için apaçık Arapça bir lisanla, bir dille indirdik onu. Tabi niçin burada kardeşler nezele bihi bilisan arabiyyin mubin diyor? Yani niçin Arapça olduğunu özellikle belirlemiş? Çünkü bazı müşrikler şöyle demesin: ya sen bizim dilimizde olmayan bir kitap getirdin, biz bu yüzden biz bunu anlamıyoruz, biz sana niye inanalım diye bir şey demesinler diye Allahu Teala buyuruyor ki nezele bihi bilisanin arabiyyin. Onu ne yaptık? Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Arapça bir dille, Arapça apaçık bir dille hatta indirdik onu diyor Allahu Teala. Ve başka bir ayette ise kavlu Teala kul, de ki ey Muhammed, o müşriklere, inkar eden müşriklere de ki nezzelehu ruhul kudusi, onu Ruhul Kudüs olan Cebrail aleyhisselam min rabbike, yani min indi rabbike, min indi rabbi, benim tarafımdan, yani Allah tarafından, bil hakkı, hak olaraktan Rabbinin tarafından, Rabbin tarafından onu Cebrail aleyhisselam indirmiştir. Neden? لِيُثَبِّتَ الَّذِينَ آمَنُوا, o iman eden kimseler karar bulsun diye, imanlarına takviye olsun diye. وَهُدًا وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ, ve yani وَهُدًا لَهُمْ مِنَ الضَّلَالَةِ, ve dalaletten kendilerine bir hidayet olsun ve Müslümanlar için, mümin kimseler için de bir müjdeleyici olsun diye, yani cennetle müjdeleyici olsun diye bu Kur'an'ı indirdik. Tabi vel muradu bir ruhil emin. Ruh-i eminden kastın Ya da Ruhul Kudüs'ü, Kudüs, Ruhul Kudüs'ten kastın innema huve Cibril aleyhissalatu vesselam. O kimdir? Cebrail aleyhisselamdır. Bi ittifakil müfessirin. Müfessirlerin her birisi bu konuda ittifak etmişlerdir. Ki fehuve o Cebrail aleyhisselam eminullahi ala vahyihi, Allah'ın vahyinin eminiydi. Fehuve eminullahi, Allah'ın eminiydi. Ne üzerine? Vahyi üzerine. Yani Allah'ın vahyinin eminiydi. Vahyinde herhangi bir eksiklik yapmazdı. Kendisine iletilen şeyleri aynen Peygamber Efendimiz'e değiştirmeden iletirdi. Çünkü bir melekti zaten o. Ve huvellezî, o melek ki nezele bil vahyi, o vahyi indirmiştir. Ala cemi'il enbiyai, bütün peygamberlere ve bütün rasullere, murselinlere salavatullahi aleyhim ecmain, Allah'ın salatı hepsinin üzerine olsun. Amin. Şimdi bundan sonraki konumuz inşallah ilk inen ayet ve son inen ayet ve bunlar hakkındaki tartışmalar neler? Bunları inşallah bize söyleyecek. Dilimizin döndüğü kadar inşallah bunları da anlatmaya çalışacağız. Selametle kalın inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kitabı arayan kimseler de kitap şu. Et-Tibyanu fi Ulumil Kur'an. Çoğu yerde El Mektebetül Asriye'den sipariş edebilirsiniz. Hatta Türkiye'de de çok satılıyor bu kitaplar. Kitapçılarda bulabilirsiniz.